InflameGamingTR'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Super Meat Boy oynuyoruz. Uzun zamandır video çekmiyorum. Hep çekeceğim dedim, çekmedim. Niye? Boş ver, bir şey yok ya. Bilgisayar bozuldu. Fanı soğutmuyor artık. Fan soğumayınca da video falan çekemiyorum. Bilgisayar kapanıyor kendi kendine 90 dereceye gelince. İşte uzun zamandır sadece Emircan video çekiyordu. Neyse, çok uzatmayalım. Geçen hafta ya da 2-3 gün önce Super Meat Boy indirmeye girmiştim Steam'de. Ben de Steam'de 3 lira vardı. Alayım dedim.
Super Meat Boy!
Neyse, yanlış elim dedi bu arada. Oyunun sesini birazcık kısalım. Öyle yani. Her bölümde 3 bölüm bitirmeyi düşünüyorum. Yani her bir videoda 3 bölüm ya da 4-5 bölüm bitireceğim. Yapabildiğim kadar. Videoları kısa tutacağım. Fazla zamanım yok bilgisayar kapanmasın diye. Hala yaptırmadım çünkü. Eski bilgisayarın fanını kullanıyorum soğusun diye. Şu an onu da açamıyorum. Çok ses çıkartıyor. Oyunun birazcık sesini kısalım. Tamam. Space ok. Heh. Control. Tamam, biliyoruz zaten. Start game diyelim. Ben bu arada arkadaşlar bayağı oynadım. Forest'ta yani bayağı bitirdim en azından birçok bölümü. Ama tekrar yani videoda da çekeyim dedim. Bir şey yaptım ben. Challenge yapayım dedim. Evet, çok garip bir şekilde. Her 3 bölümde bir biber yiyecektim. 10 tane biber yedim, 30 kere öldüm. Sırf şu 10. bölüme gelene kadar. Neyse. Her bölüm geçince daha az bir şey ayran içecektim. Başlayalım çok uzatmadan. Şimdi biz oyunda kırmızı kafa şey var ya, küfür etmeyeyim. Oyuz. Amacımız şu pembe sevgilimi kurtarmak. Ama şurada bir tane hain şerefsiz var. Sevgilimiz kaçırıp duruyor. Şöyle duvara tırmanıyoruz space'le. Yine kurtardık, yine kaçırdı. Neyse, geçmeyeyim artık. Şimdi buradan şöyle hop, bak kaçıracak şimdi şerefsiz. Bom. Hastayım bu arada arkadaşlar, sesim kötü, kötü gelebilir. Başlayalım yine. Of hop hop. Şöyle şuradan ilerle ilerle ilerle. İlerle. Ha? Abi. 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 Ha. Yine kaçıracak şerefsiz. Ben hiç küfür etmeyeyim daha fazla.
Bir saniye arkadaşlar. Geldim. Öksürmek istemedim şimdi. Ekranda. O portala girmeyeceğim zaten, yok oldu. İyi bari. Portal zor ya. Ya. İşte kaçıncı bölüm bu? 3 mü 4 mü oldu? İlk şeyde 10 bölüm çekmek istiyorum. Birinci videoya. Steam'den bu arada bir de şey almak istiyorum. Counter Strike Global Offensive. Ya da DayZ. İkisinden birini alabilsem çekerim. Ama çok pahalılar ya. İndirim bekleyeceğim. Kar kış indirimleri gelirse eğer yine. Yılbaşına çok indirim geldi Noel falan gibisinden şeyler için. Gerçi Türkler Noel kutlamaz ama. Şuradan geleceğim. Ne yaptım ben ya? Neyse hadi devam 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 devam. Hızlı bitirelim. Video çok uzamasın ki YouTube'a yükleyebileyim. Evet, bir bölüm daha geçtik. 7 bölüm olmuş. Çarpmamak lazım. Keşke webcam açabilsem. Webcam'im yok. Olsa challenge yapabilirim her videoda. Şu sıralar fazla bilgisayarda oturmamaya çalışıyorum. Gözlerimde rahatsızlık varmış. Gözlük falan aldım. Kötü bir şey. Cidden. Geçemedim mi? Geçtim ben bu bölümü. Ha, ESC'ye basmışım herhalde. İşte burası en zorlanan, en çok öldüğüm yerlerden birisi. Tamam, geçtik. 9 10, bu 9. bölüm. Burada arkadaş şu kahverengi kayalar çok durunca üstünde yıkılıyor. Hatta bir kez bile dokunsanız bir süre sonra yıkanıyor. Yıkılıyor. Yıkanmıyor, yıkılıyor. O yüzden burayı hızlı gidiyorum. Tamam. Şimdi 10. bölüme geldik. 10. bölümde bitiriyorum videoyu. Şimdi burada ne yapıyoruz? Şöyle. A. Şu taşları yıkacağız. Aralarından geçeceğiz. Oo, geçemiyorum.
Bu da güzel. LOL videosu gelebilir arkadaşlar ama yakın zamanda gelmez. Çünkü ben LoL'ü bırakmıştım uzun bir süre. Akali videosu çekerim belki. İşte en çok öldüğüm kısım burası. Sırf burada 2-3 tane biber yedim. Çok kötü bir şey. Bir de arda arda yiyorsunuz ya. Bak yine öldüm. Haydi bismillah, bismillah, bismillah. Tövbe tövbe. Allah Allah Allah, Allah var. Ne diyorum ben ya? Illuminati. Belki Emincan'la video çekeriz la. Geçtik bu haritayı daha. Oha, 12. bölüm olmuş. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Portaldan devam edeceğiz. Eğlenceli burası bayağı galiba. Öldüm mü? Neyse dur. Şu portalı oynayalım hızlıca. Of. Tamam. Güzelmiş la, gökkuşağı çıkartıyor. Tabi dostum kafa atmıyoruz. Oo zor. Lan. Of. Bu bölümü geçip bitireceğim videoyu. Evet, kararımı verdim. Abi. Tamam. Aşağıya indikten sonra sorunum var. Hah. Sonunda be, becerdim. Oha, bir tane daha mı? Bu sefer de bunları çarpmayacağız. Neyse dur, ben kapatıyorum artık videoyu. İyi günler arkadaşlar, iyi oyunlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin, paylaşın, bir şeyler yapın. Kanal devam etmesi lazım. Böyle kötü kötü gidiyoruz, beğeniler yok falan. Emincan yeni seriye başlamış. Onu gördüm. YouTube'da fazla takılmıyorum ben zaten artık. Ama videolar çekeceğim. Neyse daha fazla uzatmayayım. Tekrar diyorum, abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin. İzlediğiniz için teşekkürler.